She'll never look at me again. Unless I get this done. Got a promise to keep.
Looking for me? I guess we both are.
After everything I've done for you!
Oh boy, you're everything they say.
Why the hell not us?
Film Var Mı kanalına hoş geldiniz. Bugün Emre ile birlikte The Penguin incelemesini yapacağız. Batman evrenine nasıl etkiler? Çıkacak yeni Batman filminde etkisi ne olur? Bunları konuşacağız. Öncelikle Emre'ye diziyi nasıl bulduğunu sormak istiyorum.
Dizi inanılmazdı. Diziyi çok beğendim. Yani ben açıkçası Matt Reeves'in Batman filmini de aşırı beğenmiştim. Yani sondaki o kısımlar, birkaç kısım hariç. O e, seçimin yapıldığı işte seçim alanı mı denir, işte stadyum mu denir, işte basket sahası mı denir. Yani o neresiyse orası. Oradaki sahneleri dışarıda bırakırsak o salondaki. Ben filmi çok beğenmiştim zamanında. Ve benim uzun zamandır izlediğim en iyi Batman filmiydi. Ve hatta ben kendi yani kişisel yorumumu katarak söylüyorum. Bence yapılmış en iyi Batman filmi. Neden? Bence iki bin yirmi ikide yapılmış The Batman filmi Batman'i en iyi anlayan film. Batman hakkında olan bir film. Ya yapılmış en iyi Batman filmi hakkında tartışmalar var. Yani herkesin hemfikir olduğu şey bence Kara Şövalye'dir.
Kara Şövalye.
So, ondan sonra Dark Knight Rises ya da Batman Begins gelir.
Evet.
Ama bence en iyi Batman film, Batman parantezi için, parantezi için alırsak bu konuyu, en iyi Batman filmi olarak bu The Batman filmi en iyi filmdir.
Neden?
Batman'i en iyi anlamış olan filmdir.
Yani diğer filmlerden ayıran nedir? Yani Batman'i işleyişi mi?
Batman hakkında çünkü. Yani şimdi Tim Burton'un çektiği filmleri zaten ayırıyoruz.
Hı hı.
Onlar birazcık ciddiyetsiz filmler. Daha çok e, o filmlerdeki e, villainlar üzerinden ilerleyen filmler. Buraya geldiğimiz zaman, yani buraya geldiğimiz zaman derken The Batman'e değil, Nolan'ın çektiği filmlere geldiğimiz zaman Nolan'ın filmleri de birazcık kötüler üzerinden ilerliyor. Batman ara karakter değil ki. Batman aslında protagonist gibi bir şey yani. Batman birazcık ortada dolaşan top gibi bir şey. Villainlar arasında dolaşan, villainların ana planını hiçbir şekilde etkisiz hale getiremeden son sahneye kadar sürekli ezilen, dayak yiyen bir karakter. Batman bundan ders alıyor mu? Almıyor. Batman bir değişime giriyor mu? Girmiyor. Batman kendi şey, kendi doğrularını, kendi fikirlerini sorgulamaya durumda kalıyor mu? Kalmıyor. Ya her ne kadar Dark Knight'ta işte Harvey Dent'le olan ilişkisi birazcık daha farklı dursa bile yine de Batman değişmiyor ki. Başta başlayan Batman karakteriyle Har- e, şey Bruce Wayne karakteriyle sondaki e, Batman ve Bruce Wayne karakteri aynı. Batman olarak bir değişime girmiyor. Ama The Batman filminde Batman filme karanlık bir karakter olarak başlıyor. Batman benden korkmalılar diyor. Batman iyilik yapmak için yapmıyor bunu. Bunu metro sahnesinde de görüyoruz. Orada şeyleri korkuttuğu gibi, oradaki tagları işte yani sokak çetelerini korkuttuğu gibi masum insanları da, onların saldırdığı insanları da korkutuyor. Ama umurunda değil. Çünkü amacı sadece kötülere ceza vermek.
İyilere iyilik yapmak değil, iyilere bir obje olmak değil, kötüleri korkutmak amacı. Ama filmin sonunda görüyoruz ki asıl Batman'in amacı kendi kimliğini korumak değil, başkalarını korkutmak değil. Gotham'ın umutsuz, suçla, suçla sava- e, suçsun, suçun içerisinde kalmış insanlarına umut olabilmek. Batman'in amacı buydu. Filmin son başından sonuna kadar bu evrimini izlemiş olduk. Önceki Batman filmlerinde bu yok. Bu diziye gelecek olursak onun topu onunla birlikte sana atacağım. Bu, bu dizide de Batman'in yansıttığı Gotham'ın karakter olma. Ya Gotham aslında bir karakter, bir insan. Bizim içinde yaşadığı, ya Batman'in içinde yaşadığı şehir olmanın dışında aynı zamanda bir karakter. Ee, onu da yansıtmış. Penguin dizisi de bunu çok daha iyi gösteriyor. Yani Gotham'ı katman katman biliyoruz. Artık ben Crown Point'i biliyorum. Üst yerleri biliyorum. Üst sınıfı biliyorum işte. Sub- suburb yerleri biliyorum. Artık farklı bir karakteri haline getirilmiş ki Batman'in en iyi eserlerinde de Gotham'ın bu karakter olma imzası da çok önemli bir yerdeydi. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Yani sen çok geniş aldığın için ben pek yakalayamadım seni. <laughs>
<laughs> Ya ben Animated Series'den girdim.
Yani yani ben senin kadar Batman serisine hakim değilim.
Yani ben Year One'dan çıktım. Evet.
Sen bayağı e, evet yani sen bayağı uç noktada yaşıyorsun bu Batman sevgisini.
Ya benimki sağlıklı bir şey değil yani. Evet maalesef.
Hani her animasyon filmini falan her şeyi hatim ediyorsun, izliyorsun.
İzlerim, okurum.
Ben o kadar Batman fanı değilim. Batman izleyicisi değilim. O kadar çizgi romanlarını falan takip etmem.
Hı hı.
Ama bu dizi hani Batman havasından çok böyle bir mafya dizisi gibi geldi bana yani.
Hı hı.
Konuyu işleyişi, ele alışı, çekimleri bir dizi, yani bir diziden daha üst düzey bir görsel kalite var hani.
Evet, o, tabii.
Bir filmde görmeye alışık olduğumuz düzeyde bir sinematografi bizi karşılıyor. Hikayede çok ters köşeler var. İşleniş, hikayenin akışı çok iyi. Bir saatlik uzunluğundaki dizi izleyince yarım saate gel düşüyor. Yani hissiyatı öyle. Direkt hissiyat olarak hızlı geçiyor.
Evet. Çok hızlı geçiyor.
Yani daha yarım saat oldu falan diyorsun, bakıyorsun dizi bitmiş.
Evet.
Hani akışı da çok iyi yediriyor. Sen bu diziyi hangi kategoriye koyuyorsun? Bir ya Batman'in devamı olarak mı görüyorsun?
Evet.
Mafya dizisi olarak yeni bir kategoriye koyar mısın bunu?
Ya yeni bir kategoriye kesin koyarım ama Batman'in da- devamı mıdır? Kesinlikle devamıdır. Aynı Penguin karakterini dizide olmasıyla birlikte ya az önce söylediğim gibi aynı şehir, aynı atmosfer, aynı çekim açıları, aynı renk paleti. Kesinlikle yani teknik olarak aynı eserin devamı gibi duruyor. Hatta daha genişletilmiş hali, daha şehrin şehir gibi yansıtıldığı bir hali. Bunun yanında Sopranos gibi ki Sopranos'u da çok severim. Bir mafya, mafya aileleri arasında çekişme vesaire ki bunu o kadar da şey değil yani o kadar da realistik bir şekilde vermemiş. Vermesine de gerek yoktu. Ya bunu arayanlar olabilir. Ben bunu görmedim yani. Batman yani bunu konuşacağımız için ben de hiçbir eleştiri okumadan direkt buraya geldim. Ondan dolayı başkaları ne düşünmüştür bilmiyorum yani.
Mafya tonunu, mafya hikayesini birazcık daha böyle e, nasıl söylenir? Daha basit bulanlar olabilir ama şimdi burada da Scorsese filminden konuşmuyoruz yani. Scorsese filminden bahsetmiyoruz. Birazcık da bu, bu, bu işin fantastik kısmı olacak. Yani mesela çok enteresan konular var. Yani bu nasıl oldu diyorsun. Bunu nasıl yaptılar diyorsun. Mesela bir ev sahnesi var. Gerçekçilik açısından hiç gerçekçi değil. Ama yine de dediğim gibi yani bir Scorsese filminden beklemiyoruz. Bir, bir Chinatown değil bu aslında. Ha, bu eser Batman evreni nasıl etkiler dersen bence şehri tanıdık. Penguin karakterini tanıdık. Bence Penguin ikinci filmde yine o kadar, yani ikinci filmin yine ana kötüsü bence Penguin olmaz. Ama üçüncü filmle birlikte bence Penguin'in de yani çünkü Penguin nerede dursa yani iki, iki tane bir tane yanında eleman var. Bir tane şey var. Altında arabası var. Koskoca uyuşturucu şeyi kuruyor dizide. Yani o açıdan da çok maharetli bir karakter. Penguin karakterinin de üçüncü filmle birlikte bu Gotham'ın derin ve karanlık dehlizlerini keşfetme konusunda Batman'in ana düşmanlarından biri olacağını düşünüyorum ben. Çünkü Penguin'in de aslında ne kadar kötü bir insan olduğunu, yani Penguin bu hikayeye birazcık anti-hero olarak başladı. İyi bir karakter olarak başladı. Yani kişi karakter olarak yani onu destekleyebilecek bir açıdan bize gösterdiler. Ama dizi bittiğinde gerçekten Penguin'i sevmeyeceksiniz.
Aynen. Ya ben de sana bunu soracaktım. Hani ilk birkaç bölümde ya Penguin'in ya kötü biri olduğunu biliyoruz. Yaptığı işler kötü.
Evet.
Ama bir yandan da destekliyoruz. Başarılı olmasını istiyoruz. Bize bunu düşündürmeyi sağlayan etken nedir sence? Yani sakat olması mı bize ona biraz üzül- üzülüyoruz?
Aslında
Hani başarılı olmasını istiyoruz.
ya aslında filmde gördüğümüz Penguin ile dizide gördüğümüz Penguin aynı karakter gibi gelmiyor baktığın zaman. Dizide gördüğümüz çok daha naif, çok daha böyle iyi bir insan gibi görünen, yani yine kötü adam olmakla birlikte, uyuşturucu satıcılığı yapmakla birlikte kötü, yani iyi bir kötü adam. Hatta bu e, Falcone'nin, ya bu spoiler'e girmez sonuçta. Falcone'nin oğlu geldiğinde Falcone'nin oğluna bir konuşma yapıyor. İşte bir mafya babasından bahsediyor. Sokakta kim ne zaman geçse insanlar onun hakkında iyi davranırmış, iyi bahsedermiş vesaire. Onun gibi biri olmak istiyor aslında Penguin. İyi bir anılmak istiyor. Kötü bir adam olsa bile, mafya adamı olsa bile iyi anılmak istiyor. Penguin'in bence dönüm noktası da son bölümdeki Jazz Club hikayesi. Orada ona söylenenler, onun öğrendiği bir olay. Bence onu pür kötülüğe iten şey o oldu. Bence yine o Jazz Kulübü hikayesini öğrenmese o kadar kötü bir karakter olmazdı. Sonunda artık yani ben iyi karakteri de bırak yani. O benim iyi zannettiğim adam neymiş gibi oldu yani. İyi zannettiğim adam bana ne yapacakmış gibi oldu.
Ya zaten bir yerde hikayenin kırılması lazımdı. Yani daha kötü boyuta geçmesi için Başına bir şey gelmesi gerekiyordu.
Evet. Evet.
Ya gelebilecek en kötü şey geldi.
Evet.
Olabilecek en kötü şey. Yani gerçekten kötü, spoiler yok.
Evet. Spoiler yok.
Gerçekten kötü oldu ve yapabileceği en kötü şeyi de yaptı.
Evet maalesef.
Hani direkt yani son bölümde direkt adamdan nefret ediyorsun yani.
Evet, son bölümü.
Lan bunu da yapmasaydın diyorsun yani.
Tabii tabii. Yani bu bölümü izleyenler hakikaten yani benim elim ayağım titredi yani izlerken. Elim, elim ayağım titredi. Çok kötü oldum yani. Doğru değildir. Bırak dedim yani.
Ama şöyle bir bar tuvaleti sahnesinde de konuşması vardı Vic'le.
Hı hı.
Ya Vic'e de geleceğiz bu arada.
Victor inanılmaz bir karakter.
Doğru nedir, yanlış nedir, iyi nedir, kötü nedir?
Evet.
Hani bu şehirde bir önemi yok diyor bunun.
Hı hı.
Ya bu sonda yaptığı şeyi de pekiştiriyor.
Evet.
Ya Penguin için bir şeyin doğru ve yanlış olması pek de önemli değil. Onun ne avantajına geliyorsa onu yapıyor.
Ya aslında Penguin karakterini çok sevdik ve ya her ne kadar kötülük yapmış olsa da olsun, kötü bir insan gibi gözükse de gözüksün, Penguin ikide, e, Batman ikide Penguin'i görünce bir ah be diyeceğim yani ben. Ah be diyeceğim. Ne adamsın ben diyeceğim. Ne adamsın sen diyeceğim. Çünkü çok egzantrik bir adam. Konuşması egzantrik. İşte yürüyüşü birazcık Penguin gibi. Tipi böyle Türk gibi böyle tam böyle mahalle arasında görebileceğin işte şeyde araba tamircisinde çalı- çalışan usta gibi bir tipi var aslında.
Penguin'in bir Vic'le olan ilişkisi de var. Yani ilk bu spoiler olan kısmı hani şimdi söylemek olmaz.
Evet.
Yani bir yerde karşılaşıyorlar arabasının başında.
Evet.
Hani orada yanına alıyor Vic'i. Vic'in de aslında Penguin'in yanında durmaktan başka bir seçeneği de yok.
Evet.
Ya ölecekti ya duracaktı.
Evet.
Ama onun akabinde gelişen olaylar ikiliyi birbirine bağlıyor. Penguin Vic'te neyi görüyor da yanında tutuyor sürekli. Onu destekliyor.
Kendini görüyor aslında. Kendini gö- sakat, o sakat. Vic de konuşamıyor yani birazcık e, kekeliyor. Keke, kekeme bir kardeş. Kendini görüyor Vic'te. İnsanlar tarafından ezilmiş, başkaları tarafından kullanılmış. Penguin de öyle. Yani her ne kadar işte Gotham'ın en büyük işte Iceberg Lounge, Gotham'ın en büyük e, gece kulübü. Onun onun sahibi aslında yani sahibi değil de ya kağıt üzerinde sahibi. Oraya kadar yükselmiş ama birden patronun ölmesiyle birlikte burada Batman'den bu arada şey vereceğiz. Spoiler olacak da diziden olmayacak. Patronun ölmesiyle birlikte oradan da direkt tepe taklak yerin dibine bulaşıyor. Penguin ne kadar zengin olursa olsun, Penguin ne kadar parası olursa olsun, böyle adamlara güç lazım. Böyle adamlar paraya da umursamazlar. Yani böyle şeyden bahsediyorum ben. Böyle mafya, mafyatik insanlardan bahsediyorum. Para da umurlarında değildir. Ee, şön, şan şöhret de, yakışıklılık, karizma da umurunda değildir. En güçlü kimse en büyük odur. Penguin'in de amacı En güçlü olmak. Çünkü Penguin daha çocuk, çocukluğundan itibaren sürekli dalga geçilmiş, sürekli hor görülmüş, sürekli ciddiye alınmamış bir karakterken kendi başarısıyla birlikte, kendi siyasi politik oyunlarıyla birlikte en tepeye çıkmış bir şekilde. En tepeye çık, yani çıkabileceği en yüksek yere çıkmış. Iceberg Lounge'un sahibi olmuş. Bunu nasıl yapmış? Güç sayesinde yapmış. Penguin de bundan dolayı güce tapar. Güç kimdeyse onun yanındadır. Gücün sahibi olmak için de her şeyi yapar. İşte burada da Vic'e bunu öğretmeye çalışıyor Penguin.
Vic bu gücü elinde tutacak bir karakter değil.
İstemiyor.
Vic o kadar güçlü biri değil.
İşte Vic'i değiştirmeye çalışıyor dizi boyunca. Ama Vic de Penguin gibi değil ki. Penguin birazcık, yani Penguin dediğimiz Oswald Cobb dizinin başında bak, dizinin başından itibaren kendini buna doğru hazırlamış. Daha sekiz dokuz yaşında seni yaşatacağım anne diye geziyor. Anlatabiliyor muyum? Yani ama Vic'in de Vic de bambaşka bir hayattan hayatın içindeyken Riddler'ın patlattığı bombalar ailesini e, selle birlikte götürünce, öldürünce Vic de bu hayata giriyor ve alışmaya başlıyor. Aslında baktığımız zaman Vic de Penguin dizinin sonunda aynı seviyedeler. İstek, arzu anlamında yani. Vic'in artık bir tereddütü kalmamış Penguin'e karşı. Penguin ne isterse Vic de onu istiyor artık. Ha, biri üstündür, biri daha şeydir. Onu, ona bahsetmiyorum yani. Ama eşit seviyeye geldikleri an bence dizinin sonu. O an dizinin sonu işte.
Belli bir yere kadar zaten Vic hani bir sahnede gideceğim, yapacağım hani konuşurken hani Penguin diyor ki sen gitmekte zaten özgürsün.
Gideceğim. Ee, evet. Evet.
Ben seni burada zorla tutmuyordum ki, gitmemeyi kendin seçtin diyor.
Evet.
Aslında Vic de içten içe zaten bu kalmak istiyor.
Kalmak istiyor.
Kendini buna inandıramadı çünkü ailesinden gelen, yaşanmışlığından gelen bu işlerin kötü olduğu fikri var onda.
Doğru.
Ama Penguin <laughs>
<laughs>
Doğru. Doğru bu arada, kötü yani. Ama onların bundan başka çare seçeneği de yok. O Penguin'le olacak, o kötülüğü yaşayacak ama Penguin bir ardamar olmadığı için yani kendi annesine bile karşı bir
Spoiler.
yok spoiler. Kendi, yani annesine gözükenin tersinde gibi ben bir izlenim
Annesi olduğunu... Evet.
yaşıyorum. Annesine çok düşkün olarak gösteriliyor.
Hı hı.
Ama ben onun da yalan bir sevgi gösterişi olduğunu düşünüyorum.
Annesine ba- bağlı.
Bağlı, aşırı bağlı.
Annesine bağlı. Ama bağlı olduğu şey annesi mi? Yoksa annesine verdiği söz mü?
Güzel nokta. Annesine verdiği söz.
Bence o yani. Amaç orada o.
Annesine verdiği sözü tutmak için annesini yaşatıyor.
Evet.
Daha
Yani sence bu dizinin ikinci sezonu gelmeli mi? Hani gelmeyeceği söylendi. Direkt filme geçilecek. Ama devam etmeli mi?
belki ikinci ikinci filmden sonra ikinci iki ile üç, üçüncü film arasında mı diyorsun?
Evet.
Hiç bilemiyorum. Çünkü yani daha ikinci sezonu izlemedik. Ama olur da ikinci sezonda tahmin ettiğimiz gibi işte Penguin böyle birazcık daha az sahnesi olan ama ne kadar kuvvetlendiğini de gösteren bir şekilde bize gösterilirse ben e, Penguin'e karşı işte Penguin'in kolu uzadığı yer, kolunun uzadığı yerleri gösteren bir sezon görmek isterim. Mesela Penguin'in son bölümde şeye gittiğini gördük. Belediye binasına gittiğini gördük. Orada belediye başkanının nasıl baktığını gördük. Belli ki siyasete de atılmak istiyor ki bu çizgi romanlarda da işlenen bir konudur. Öyle bir sezon görmek isterim yani. Penguin'in orada bir, <laughs> yani siyasete atıldığı bir şey görmek isterim. Penguin'e karşı çok büyümüş bir Penguin'e karşı bir dedektiflik hikayesi görmek isterim. Yani birçok konsept çıkabilir buradan. Bence öyle bir ikinci sezon görebiliriz. İkinci ve üçüncü film arasında. Çünkü ikinci, direkt ikinci filme geçileceği. Yani Batman ikinci, ikinci film çıkacağı bundan sonra açıklandı. Olursa da keyifle izleriz vallahi.
Bu diziye dair değinmediğimiz hani birçok nokta var. Sofia Falcone var.
Evet, inanılmaz bir karakter.
Hani çok şey yani spoiler vermeden çok fazla bahsedemiyoruz.
Çok çekici. Evet.
Sen bu diziye puanın ne olurdu?
Bu diziye puanım dokuz buçuk.
dokuz buçuk.
dokuz buçuk.
Yani buna itiraz edemem. Hani her videoda itiraz ediyordum her şeye.
<laughs> Evet, evet.
Hani bir karşı çıkmaya çalışıyordum da buna itiraz edemem.
Ama yani yok.
Çok çok iyi.
Yani çok küçük yerlerden kestim bu arada. Spoilerlı bir video çekersek ileride bu videoya yani şeyinizde ister istiyorsanız altta belirtin lütfen.
Evet. Yani altta bir yorum yazın.
Ya direkt her ayrıntısına kadar gireceğimiz bir video çekmemizi istiyorsanız lütfen belirtin. Orada da bu sebepleri açıklarım çünkü spoiler'a girer yani.
Aç. Spoiler aşırı. Yani birçok konu var girmemiz gereken ama spoiler içeriyor.
Evet.
Eğer spoilersız ya spoiler içeren bir bölümümüzü istiyorsanız yorumlarda belirtin. Bitirelim mi? Ne yapalım?
Bitirelim.
Bitirelim.
Tebrik ediyorum. Çok güzel bir videoydu.
Tebrikler. Sağ olun. Siz de videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.
Görüşmek üzere.